Evet bakalım şimdi Melek'i çekmeye gidiyorum. Melek şu anda inekleri kaşıyor. Merhaba. Şimdi inekleri göstereceğim size. Çok güzel yalnız, çok güzel. Siz de gelin yine. Bu köy çok güzel. Melek Sarıcan'ı kaşıyor. Sarıcan bu. Sarıcan bak kameraya. <laughs> Telefon bu, yeme telefonu.
Sarıcan, iyi misin kızım? Ay, Kavga çıkıyor yine.
Kavga çıktı orada.
Siz korkmayın küçük
Bu arada bu Sarıcan ya. Küçük bir tane daha buzağı var. Bakın. Küçük.
Evet, küçük bir buzağımız. Ama çok yalak.
<laughs> Bak bak, arkamdan beni yaladı. Arkamdan niye beni yalıyorsun? Bir anlat bize. Niye beni arkamdan yaladın? Telefonda
Telefonu yalamaya çalışıyor.
Neyse bay bay, ben gidiyorum.